Evet, merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız çocuklar?
Slime videosu çekeceğiz.
Evet.
Slime.
Hadi şimdi Ur- Uras sen renklerini seç.
Hmm, Benim üç bu.
Bir.
iki de bu. Ve dört de bu.
<laughs> UmuT sen de seçebilirsin.
Uras sıraya göre gittiyse ben de sıraya göre gideyim. Bir bu, iki bu, üç de bu.
Üç tane mi istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, evet. Hadi bakalım şimdi jellerinizi dökebilirsiniz.
Ben önce pembeden var.
Ben şeffafla başlamak istiyorum.
Uras ağzında değil ama abinden yardım alabilirsin.
Evet.
Anne ben açmaya çalışıyorum.
Düştü mü? Tamam, al onu. Hadi abin dökene kadar sen al onu.
Aldım.
Dökmeye başlıyorum.
Evet.
Pembe renk. Pembe renk. Ah. Aa, çok güzel.
Şeffaf mı ilk rengi?
Şeffaf.
Evet. Oo, Uras'a bak. Rengi çok güzel.
Bakayım. Aa, evet, çok güzelmiş. Şeffafım bitti galiba benim.
Uras abinden destek alabilirsin istersen.
Abi hepsini dökeceğim.
Dökeyim mi? Dökeyim.
Hepsini dökeceğim ben.
Ay pardon.
Dökemiyor galiba.
Ver dökeyim.
Hmm. Ay çok güzel. Pembe çok güzelmiş. Anne iyi şükür böyle ses çıkıyor bizimkilerden değil mi?
Evet. İyi şükür nedir biraz?
Abi açar mısın?
Tamam.
Abi açar mısın? Abisi açar mısın?
Dökeyim mi?
Dur, ben tak. Birazcık ben dökeyim. Diğer kalanı sen dök.
Tamam.
Çok güzel renkler seçmişsin.
Sen dök bak. Evet. Ay açamıyorum.
Seninkini çok merak ediyorum Uras.
Bu çok sıkıymış. Açamıyorum ben.
Tamam ben açayım.
Kamera arkamıza veriyoruz.
<laughs> Diğer kalanı da sen dök
Vereyim şöyle.
Teşekkürler.
abi. Şunları da sen dök.
Rica ederim.
Diğer.
Sağ olun. Burası hepsini dökmüşsün zaten.
He.
Bitmiş demek ki.
Bakayım. Ağırlık var biraz.
Bir taneleri şuraya alalım.
İki taneyi buraya alalım. Bakayım.
Tamam şuraya alalım.
Bakayım oluyor mu? Çünkü biraz ağırlık var. İkisini şuraya alalım. Benim de şu bitti.
Aç, ben, açar mısın şunu da?
Şuraya alalım. Ben dökeyim istiyorsan.
E, evet dur. Aa çok güzel ya.
Oo, bu çok güzelmiş.
Çok güzel oluyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuraya bakın. Renkleri muhteşem.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Ee, bir tane renge karşılık e, sarıyı alabilir miyim ben?
Tabii ki alabilirsin. Var mı?
Var.
Şuradan bak.
Ben de bir tane rengi karşı.
Tamam.
Ben de bir tane rengi karşı
Uras. Hayır hayır
Üç tane
yapacağım.
Uras.
yeterli bence Uras. Senin renklerin çok güzel. Bence bozma.
Evet, bozma bence, çok güzel. Karıştır şimdi.
Çok güzel.
Anne ben şimdi bunu da istiyorum.
Karıştır.
Çünkü bunun rengi e, altın
Ben ee,
Hayır bebeğim.
rengi.
Önce bir onları karıştır bakalım.
ya da boş ver ya. Ben değişmeyeceğim.
Bakalım abinin renkleri nasılmış.
Kalsın. Oo, çok güzel.
Abinin de çok güzel. Maviye bak.
Evet. Şov başlıyor. Uras'ta şov vardı ama bende de şov başladı.
Anne.
Evet abin yapıyor şovunu.
Anne birazcık da şundan dökeceğim ben.
Önce bir karıştır o renkleri bakalım.
Tamam.
Ben sürpriz olsun diye karıştırmasam mı ya?
Sen bilirsin.
Ben şöyle kapağını açacağım bu sefer, böyle dökeceğim.
Benim benim
Karıştır karıştır karıştır. Diğer malzemeler. Çok güzel oldu orası.
Oo, kırmızım. Kırmızım çok güzel oldu.
Bakalım nasıl bir renk çıkacak. Gerçekten çok güzel ama.
Anne birazcık karıştırdım.
Gerçekten çok güzel.
Karıştırdım.
Muhteşem. Ben çok beğendim.
Karıştırdım ben çok karıştırdım.
Uras'cığım zaten o renk çıktı. Bence o rengi karıştırma. Çok güzel oldu.
Anne elime geçebilir miyim?
Evet, o renk çıktı zaten.
Elime
Hayır, şu an değil, şu an değil. Diğer malzemeleri koyacaksınız.
Evet. Bir
Anne ben
Hadi bakalım.
karıştıralım önce.
bu ay bu rengini merak ettim.
Ben karıştıracağım.
Turuncu.
Bak şimdi ne koyacaksınız?
Ay anne ben turuncu
Bak bak abi.
Oo!
Abinin rengine bakar mısın?
istiyorum. Nasıl evet?
Çok güzel oldu.
Siyah oldu. Siyah oldu, çok en sevdiğim.
Ay bence çok güzel oldu.
Siyah oldu.
Evet. Hadi diğer malzemelerden koymaya başlayalım.
Abi.
Önce ne, ne koyacaksınız?
Anne.
Ben tıraş köpüğüyle başlasam mı? Ya da ben kremle başlayacağım.
Anne.
Tamam, sen bilirsin oğlum.
Anne bunu dökebilir mi artık?
Ee, bir şey soracağım. Ee, ben rengimi açmak istiyorum ama e, açabilir miyim?
Artık bunu dökmek istiyorum.
Açık renk bir tane seçebilir miyim? Aç,
Nasıl yani?
Anne ben
açmak istiyorum ben rengimi. Açabilir miyim?
Tamam, aç.
Ay ben de açmak istiyorum bununla.
Tamam.
Tamam, abine söyle, destek al abinden.
Açar mısın?
Tamam. Hı. Sıkayım mı?
Hı hı. Aa, çok güzel oluyor.
Anne, yalnız bu açık renkmiş bayağı.
Evet, bayağı da açık renk.
Çok güzel bir renk oldu.
Ama ben bundan dökmek istemiyorum.
Ben, ben istedim.
Ben ben görüntüsünü beğendim ama bilmiyorum yani. Karıştır.
Tamam.
Şimdi ben e, buradan
Hangi renk seçeceksin?
Ben anne.
hangisini seçsem?
Ay ben pofiklik istiyorum.
Açık bir renk seçmem lazım.
Tamam, pofidik istiyorsan abin tıraş köpüğü sıksın.
Ben bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Bu açık renk.
Tamam, hadi bakalım nasıl bir renk çıkacak. Abinin abinin slime'ı çok güzel oluyor, bakar mısın?
O zaman anne. Anne ben, ay ben de onu sevdim.
Oo. Show.
Hayır, sen kullandın, yeterli bence. Slime jelleri yeterli.
Evet.
Evet.
Evet. Jelleri çıkarsak mı acaba oyundan?
Ben tıraş köpüğü yapacağım.
Hayır, karışmayalım şu an. Bir dakika, abin yardım etsin sana, bekle.
Sıkar mısın bana?
Tamam. Dur.
Ben pofiklik istiyorum.
Çok mu dökeyim?
Hı hı, az.
Sen dur diyebilirsin. Pofidik istiyorsan.
Az. Az dök az. Az dök.
Tamam, o zaman yeterli.
Evet,
Yeterli.
Sen de kullan, sen de
bir çok güzel oldu.
Ben de şimdi bu bitsin
kullan Umut.
Karıştıracağım.
kullanacağım. Karıştıracağım bir de. Açmak istiyorum rengimi.
Uras,
Hı.
Ben şöyle bırakayım.
ne yapıyorsun oğlum?
Su slime oluyor.
Açıldı biraz ama yine aynı renk gibi.
Karıştırıyor musun? Bence çok güzel bir renk çıkacak. Sen şeyde kullanırsan.
Anne.
Ana!
Neyi?
Ciğer gibi oldu.
Ciğer gibi.
Ana pembeye dönüyordu ya.
Tamam hadi diğer malzemeleri kullanırsan açılacak rengi.
Ne güzel pembeye dönüyordu. Bir tane daha eklesem aslında pembe olacak. Neyse boş ver.
Diğer malzemeleri kullandığında açılacak zaten.
Anne.
E aa tıraş köpüğü açıyor.
Uras karıştır sen.
Anne.
Ama çok kullanırsan bozulur biliyorsun değil mi?
Ben biraz daha koyacağım çünkü az oldu.
Tabii evet.
Anne.
Söyle bir tane.
Anne ben renk istiyorum.
Yeter bence. Şunu da koyayım.
Tamam sen karıştır onu, zaten rengi gelecek. Sen iyice karıştırmadığın için rengi yok.
Anne iyice karıştırıyorum ama gelmiyor.
Oo, pembe oldu rengim.
Karıştır karıştır karıştır.
Demedim mi ben?
Bakayım.
Pembe oldu.
Çok güzel bir pembe oldu hem de.
Ay, anne kız.
Yani şu an kameradan görünmüyor
Kız rengi.
Burası.
Kız.
arkadaşlar ama.
Bakın.
Şöyle bakın, çok tatlı bir şey oldu.
Benimkine de bakın. Benimkine de bakın.
Seninkine de, seninki de çok tatlı bir turuncu oldu.
Ben kollarımı sıvazlamak istiyorum ya.
Ama şu an zaten girişmeyeceksiniz.
İşte girişmeyeceğim ama.
Anne ben, anne ben, anne ben
Diğer malzemeleri koyun.
Ama ben krem.
elime geçebilir miyim? Çünkü bayağı da ağırlaştı.
Hayır. Hayır.
Hayır, eline geçemezsin.
Aa, bak anne.
Kollarını sı- Sen de kollarını katlayabilirsin bir tane.
Tamam.
Biraz krem.
Evet, aferin sana.
Ben de biraz krem istiyorum.
Heh.
Tamam.
Ay, ah.
Dur ben kendim dökeceğim.
Tamam, yeterli bence.
Krem ne işe yarıyor sence?
Evet.
Yorumlara yazın.
Krem.
Yorumlara yazamazlar. Sizin videolarınızın yorumları kapalı.
Şeyi e, o zaman senin e, yorumlarınızı yazsınlar.
Ben bir de şunu dökeceğim.
Benim videomun yorumlarını.
Krem.
Çok güzel bir pembe oldu.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim ne yapıyorsun?
Bebe yağı dökecekmiş.
Evet, bence de çok güzel oldu.
Ben ne dedim?
Burada da turuncu var.
Tıraş köpüğü bozdu işleri değil mi? Siyahtan. Siyah. Ana açılmıyor.
Onu kullanmasanız olmaz mı? Bastırman lazım çünkü.
Ne? Açar mısın?
Bastırarak açman lazım. Şu an ben iki elimi kullanmam gerekiyor. Şu an onu açamam ben.
Ay.
Birazcık sıkmam gerekiyor.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Tamam, biliyorum anneciğim. O şu an açılmıyor. Siz başka bir şey kullanın.
Tamam.
Evet.
Evet. Başka bir şey kullanayım. Ben bunu kullanacağım.
Ben de onu kullanmak istemiştim.
Tamam.
Ama sen önce dök, ondan sonra gelir.
Ne kadar var süremiz?
Herhangi bir süreniz yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Ha. Tamam.
Nasıl kokuyor?
Pembe.
<laughs> Çilekli kokuyor bebeğim.
Çilek.
Ben
Çilek kırmızı.
Evet.
Anne açar, aç, açmak istiyorum.
şunu.
Açamıyorum.
Abisi açar mısın?
Açar mısın? Ama sen dök.
Tamam.
Ben dökemem.
Tamam.
Anne rengi ol.
Karıştır istiyorsan.
Tamam.
Sen daha iyice karıştırmadığın için rengi tam belli değil ama. Karıştır, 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 karıştır.
Aa, o gel, geldi mi rengi?
Evet.
Evet.
Ben bebe yağı dökmek istiyorum ya.
Ben artık elime geçmek istiyorum.
Anneciğim onu açamıyoruz.
Tamam.
Ay e, ters tutmuşum.
Benim kullanmadığım ne kaldı?
Anne. Artık ben elime geçmek istiyorum.
Bir şey kalmadı diye düşünüyorum ya. Hayır.
Evet, galiba bir şey kalmadı. Boraksa geçebilirsiniz.
Dur.
Boraks alın şuradan.
Hayır, ben biraz daha krem dökeceğim.
Tamam, dökebilirsin.
Ben daha dökmeyeceğim.
Ay, açamadım.
Anneciğim hayır hayır, boraks dökeceksin.
Ha.
Açamadım.
Evet tamam tamam tamam, karışma oraya.
Neyse boş ver, açılmıyor. O zaman ben boraksa geçebilirim.
O zaman bu boraksını ver anne.
Zaten ama rengim çok güzel oldu.
Şöyle boraks. Evet.
Bakın.
Ah, boraks al.
Şimdi ben, ben de şunu alayım.
Al sana da. Ama onu ayarlayın. Bence Uras'ın boraksını sen ayarlayabilirsin Umut'cum.
Tamam.
Açar mısın?
Aç.
Sen dök. Aa, çok güzel bir.
Biraz karıştırın ona göre.
Karıştır. Üç kaşık oldu bence.
Aynısını sen de kullanabilirsin.
Üç kaşık bence de.
Anne elimi kullanabilir miyim?
Karıştır karıştır bakalım ne çıkıyor. Evet karıştır karıştır karıştır.
Turuncu çıkıyor. Sertleşti. Sertleşti anne.
İstiyorsan ben karıştırayım.
Karıştır. Ben pofidik istediğim için tıraş köpüğü döktüm yani.
Bir
Pofidik istediğin için tıraş köpüğü de mi döktün?
Aha, sev seviyorum tıraş köpüğünü.
bir tane daha mı eklesek? Ee, bir biraz daha mı eklesek boraks? Dur biraz daha ekleyelim.
Bence biraz daha eklemelisin.
Bu kadar yeter, yoksa katılaşacak.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bir elime geçebilir miyim?
Hayır.
Hayır tabii ki. İyice karıştırman gerekiyor.
İyice karıştırdım.
Bakalım.
Ya bu sertleşti benim için.
Karıştıramıyor musun? Bir dahaki videoda ben sana
Şöyle yapabiliyorum.
Başlayamıyorsun.
yardımcı olayım o zaman. Buradan böyle olmuyor.
Evet. Sen dış ses olma. Değil mi?
E, abi şunu e, karıştırsana. Aa, bunun suyu a, e, şey gibi oldu.
Sanki biraz daha boraks gerekiyor ona.
Havuz gibi oldu.
Bakayım.
Evet, biraz daha boraks gerekiyor.
Aynen. Bizim bur e, burası biraz borakslandı biraz, değil mi? E, biz çünkü bir tane daha denemelik çekmiştik. Değil mi?
Evet arkadaşlar biz e, bir tane çektik ama şey, onda biraz başarısız <laughs> olmuştuk.
Anne burayı da bulaştı ama neyse.
Evet anneciğim, o bence çok güzel olacak gibi duruyor.
Hayır, şu anda eline geçmiyor.
Onda başarısız olmuştuk tabii.
Hı hı.
Evet ben siyah ya.
Bu ikinci denememiz.
Ondan.
Bu geri kalanını da ben mi döksem? Dur.
Dur.
Karıştır.
Anne artık elime geçmek istiyorum ama geçemiyorum ya.
Bu kadardı. Hayır.
Bebeğim iyice karıştırman gerekiyor.
Bunları da birazcık yapayım.
Yalnız bu slime da zor işmiş. Değil mi?
Bakayım bakayım.
Toz pembesi oldu.
Sen de mi karıştırıyorsun, karıştıramıyorsun?
Benimki, benimki toz pembesi oldu.
Evet.
Ya ben karıştıramıyorum ya, ağırlaştı.
Tamam bebeğim, seninkini ben karıştırırım o zaman. Bekle.
Dur var.
O zaman arkadaşlar biz bir karıştırıp gelelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, toplayıp geldik. Uras'ın Uras'ın çok güzel bir turuncu oldu. Umut'un çok güzel bir pembe oldu.
Ben kız mıyım?
<laughs> Bilmiyorum, rengin çok güzel oldu ama.
<laughs>
Evet, hadi paraşüt görelim. Paraşütleri görelim. Bir şıklatma görelim.
Evet ama ben ben de şıklamıyor.
Önce ben biraz şöyle yapayım.
Neden?
Neden bilmiyorum ama şıklamıyor.
Oo, paraşüt efsane oldu Uras. Uras'la beraber yapar mısınız? Uras'a yardımcı olur musun?
Tamam dur.
Şıklat bakalım şu an. Şıklat.
Şıklamıyor. Gördüğünüz gibi şıklamıyor.
Şunları
Bak, şıklıyor.
Şimdi şıklıyor ama.
Yerde yapar mısın? Ha şöyle.
Slime senin inadına ben.
Evet. <laughs>
Turuncu kurasın Uras'tan bana biraz gelmiş. Çık bakayım.
Oh. Efsane oldu.
Bu küçük oldu.
Ama şöyle bastırman gerekiyor. Bak getir bir. Getir. Getir. Yok bak şöyle.
Paraşüt uzmanı ben olacağım ya.
He he aynen.
Evet, neden şıklamıyor? Nerede yanlış yaptın sen?
Şimdi
Bilmiyorum, katı galiba. Katı da değil gerçi.
ya olmuyor ya. Paraşüt benden olmaz.
Öncekine göre güzel. Bak.
Bence çok güzel kıvamı ama. Neden olmadı?
Anne ama bana yapışıyor. Hep.
Aa, sen, sen ne yaptın öyle?
Bir şey yapmadım ben.
Gel bakalım. Çok güzel olmuştu seninki.
Ama kötü oldu şimdi.
Benimki hiç küçük oluyor paraşüt.
Benim, ama az önce dört tane büyük oldu.
Getir bakalım.
Şimdi bak.
Bak burası şıklıyor bak.
Anne yerdeyken şıklıyor. Ben küçük e, küçük yapacağım.
Baksana.
Küçükle bakın nasıl paraşüt yapıyorum. Az önce kocaman bir paraşüt yapmışım tek başıma.
Uras'a da paraşüt yapabilirsin bence.
Bakayım.
Uras'ın ellerine bak.
Hadi hadi
Oo, enfes oldu.
Anne hani paraşüt uzmanı sendin?
Yalnız çok güzel. Bir dahaki videoda görüşürüz Umut'cum. Yarışalım bu konuda.
Yarışalım hadi bakayım.
Tabii ki.
Yarışalım.
Hadi bakalım Uras.
Bak biraz.
Uras elleriyle mücadele ediyor.
Ya patlamasak.
Patladı, patladı.
Bak iyi izle.
Patladı patladı patladı.
Şimdi. Bak iyi izle. Bununla güzel bir paraşüt yaparım ben.
Burası üstüne sürme bebeğim.
Dur elime yapıştı.
Şöyle şıklatmaya başlasana bir. Şöyle şöyle bak, paraşüt yaptıktan sonra. Heh. Evet, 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 evet.
Şıklamıyor.
Bir daha yap. Bak şıklıyor. Çok güzel oldu.
Yerdeyken şıklıyor.
Of.
Ben şöyle.
Ay ben de oynamak istiyorum.
Dur bir tane daha paraşüt yapayım sana göstereceğim. Dur ben sana göstermek istiyorum.
Oy ben de oynayacağım. Biraz da ben seninkiyle oynayacağım abi.
Dur bir saniye dur. Dur bir saniye Uras. Abi.
Senin slime'ın sanki yere akıyor Umut'cum.
Ana Uras al.
Yere akıyormuş. Al biraz.
Biraz da ben oynayayım seninkiyle. Çünkü benimki yapışıyor da.
Anneciğim yapışmıyor aslında. Senin eline niye yapıştı? Bak benim elime yapışmıyor. Bak bak.
Ama e,
Benim elime de yapışmıyor.
Çok güzel oldu kıvamı.
aa,
Bak benim elime de yapışmıyor. Bak.
Bak.
anne ıslak mendil getireceğim.
Hayır, slime'la yapabilirsin. Slime'la bir daha yap bakalım.
Al.
Elini sür. Sür bırak.
Sonra buna dinozorları saklayacağız ve içinden ne çıktığını bilmeye çalışacağız.
Sür bırak. Evet, öyle bir oyun oynayalım. Evet, hadi videoyu kapatalım. Biz, ben de oynamak istiyorum çünkü.
İstiyorsan sen de şey yapabilirsin. Oyna. Al dur. Şunu elimi elimden
Paraşüt.
Ay.
kurtarayım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Al.
Böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Anne bence birleş.
Ay çok güzel
Anne.
Ama bizim yorum bizim yorumlarımız açık değil.
olmuş.
O yüzden e, Serdar'ın Eminesi kanalına e, yorum
Yorum yazabilirsiniz. Benim de kanalıma yorum yazabilirsiniz. Yakın bir zamanda ben de slime videosu çekmeyi düşünüyorum.
Toçil balonlu.
Ee, hep beraber çok eğleneceğiz.
ve
Ay çok güzel oldu. Şimdilik
ve like atabilirseniz çok seviniriz.
evet.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.